Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Mavi kaşlı kız.
Evet.
<laughs> Nereye gidiyorsun Lara'cığım?
Şirinler. Böyle çok ünlü bir D J geliyormuş.
Hı hı.
Ya da o gelmesin ben gidiyormuşum yurt dışında bir yere.
Tabii, hayalde sınır yok.
Çünkü Türkiye, <laughs> çünkü kaşlarım biraz. Yurt dışında bir D J dinlemeye gidiyorum.
Peki, gel bakalım. Selay.
Merhaba Lara'cığım.
Merhaba.
Ayakkabılarına bayıldım. Çok güzel.
Teşekkür ederim.
Çok e, tarz buldum. E, bütün olarak baktığımda küpenin bence sadece bir tanesini takmalıydın. Daha güzel dururdu. İkisi biraz fazla gelmiş. E, bir tanesini takıp bir de çantanda biraz daha esprili bir şey olabilirdi. O da birazcık klasik kalmış bu kombine göre. E, ama onun dışında beğendim ben seni.
Teşekkür ederim.
E, ve şey... Çok taze, çok güzel duruyorsun. Hani bu kaşlarını öyle yapmana rağmen hiç sende abartı durmamış. Çok beğendim.
Teşekkür ederim, sağ ol.
Meral.
Lara, beğendiğim tek şey ayakkabıların oldu. Bir de biraz e, güvensiz yürüyorsun. Yani bu kıyafeti giyinmişsin ama böyle şey dursana, kendinden emin dursana birazcık.
Ayaklarım çok acıdı ya, o yüzden.
<laughs> Ay kıyamam. <laughs>
<laughs> Yoksa gayet dikim. Dikim.
Yani baktığım zaman sadece ayakkabılarını beğendim. Onun dışında beğenmedim.
Olsun.
Düz olmasına rağmen acı çeken, acı çekilen ayakkabılar da var demek.
Evet. Canım çok yanıyor Öykü Hanım şu an ama direniyorum. Çok güzeller çünkü.
Yağmur.
Mavi kaşı neden yaptın? Çok merak ediyorum şu an.
Hoşuma gitti. Değişik bir şey görsün istedim buralar.
Ayakkabılarınla mavi kaşını mı uydurdun?
Yo, buralar değişik bir şey görsün istedim ya.
Tatlı olmuş.
Buralar değişik bir şey görsün istedin ama değişik olan şey kaşlarınsa eğer <laughs> yani o değişik değil, daha başka bir şey olarak görünüyor. Yani e, Lara'cığım bence ilk günden...
Kıyafetimle ilgili yorum yapıp yüzümü geçer misin Yağmur?
Hayır, kaşların beni şu anda rahatsız ediyor belki.
Gereksiz yükseltiyorsun kendini. E, rahatsız ediyorsa bakmayacaksın o zaman benim kaşlarıma.
Ama görünmeyecek gibi değil yani Lara.
Ay sinirleniyorum. Tamam.
Ve sadece dikkat çeken şey zaten kaşların. Kombininle ayakkabında kullandığın maviyle kaşlarını ma- mavi yapman gerçekten e, düşünülmüş. Bravo, seni tebrik ediyorum ama güzel düşünmüşsün. Ben pantolonunu çok beğendim. E, çantanı kombinle çok alakasız buldum.
Ayşe.
Aa, merhabalar.
Merhaba.
Aa, şey, e, keşke çantanda, hani buradaki zincirleri e, kıyafetine yakıştıramadım. Keşke çantanda e, lake, lake oluyor değil mi o? Lake olsaydı. Yani ayağının, ayakkabılarının deseninde.
Ya şimdi makyajım çok abartı, saçım öyle, küpelerim öyle. Çantamda da bir renk katsaydım eğer bozacak diye düşündüm ama olmamış.
Onun dışında hani zincirlerle ne bileyim şu küpeler yansıyor, parlıyor. Onları yakıştıramadım. Keşke çantanı değişik taksaydı.
Biliyor.
Onun dışında güzelsin.
Teşekkürler.
Bahar.
Ben de kıyafetlerini beğendim arkadaşlarım gibi ancak boylarını senin proporsiyonun için uygun bulmadım. Onları başka bir arkadaşımın üzerine görmek daha tatmin ederdi beni. Yağmur'un yorumuna da kesinlikle katılmıyorum. Ben senin ekosistemde ve bu podyumda da daha önemli buluyorum. Daha önemli işlevlerin olduğunu düşünüyorum. Kaşların da bence güzel bir örnek oldu.
Hazır mısın?
Hazır.
Geçebilirsin Lara.
Teşekkürler.
Hoş geldin Lara.
Merhabalar, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Nereye gidiyorsun?
Ben yurt dışında bir D J dinlemeye gidiyorum ama böyle yani part, ım, nasıl anlatabilirim? Çok büyük bir organizasyon ve ismini söyleyemiyorum reklam olmasın diye. D J dinlemeye gidiyorum Nur Hanım.
Yoksa D J Miley Cyrus mı?
Değil.
<laughs> En çok çizmeni be, botlarını beğendim. Saçlarını beğendim. Küpelerin rengi çok güzel, o- uydurmuşsun. Fakat o ayağındaki pantolonu sevmedim. Eşofman altı mı o?
Şalvar gibi biraz.
Ama bana eşofman altı gibi geldi. Yani şalvarsa tam böyle şalvar havasında olmalıydı. Bu bir tuhaf geldi bana. Ee, onu beğenmedim. Keşke oraya çılgın bir şey yapsaydın. Çok sade kalmış bana göre. Yani sıradan. Yani bir star göremiyorum orada. Ama kötü müsün? Kötü değilsin. Çantanı da sevmedim. Bu e, şeyde, bu kombinde o çantayı sevmedim. Daha iyi, daha, daha bekliyorum.
Teşekkür ederim.
Yedi.
Hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Bir şu tişörtünü küçücük içine soksana. Tek tarafından böyle küçük tutup sokarsın ya. Yani biraz daha öyle bir hareket istiyor. Bir şey farklı duruyorsun. Ee, küpelerine bayıldım. Ayakkabılarına bayıldım.
Teşekkürler.
Çanta asla olmaz. Ne o gittiğin evente olur, ne de bu kombine olur o çanta. Ee, biraz kafan karışık. Tamam, daha bugün ikinci gün. <laughs> Onun için sana çok yüklenmiyorum. Ama böyle bir şeker şeker duruyorsun.
Teşekkürler.
Ee, ben senden umutluyum.
Sağ olun.
Yedi.
Hoş geldin Lara.
Merhaba. Hoş bulduk.
İkinci gün. Nasıl hissediyorsun kendine?
İyi hissediyorum yani, güzel. Hiçbir problem.
Kızların ara en böyle bir yakın birisi hissettin mi? Beğenmedin kimse var mı burada?
Aslında ben herkesle iyi anlaşıyorum. Herkesle muhabbet ediyorum içeride.
Her şey yolunda şu anda.
Hiç kötü anlaştığım hiç kimse yok yani.
Tamam, her şey ne mutlu bize. Böyle devam etsin inşallah. Ee, saçın çok tatlı, çok beğendim.
Teşekkür ederim.
Ee, evet, organizasyon e, o yere uygun. Mavi kaşlar yaptın, küpeler, o ayakkabı. Farklı bir şey yapmak istedin çünkü orada giden kişiler böyle bir çilgin gidiyorlar.
Evet.
Ee, sen de bir rahat seçim tarz seçtin, yaptın.
Hı.
Tabii ki eşortman zaten bu.
Ya.
Eşortman, spor ayakkabı, üzerindeki fileli bir bluz. Olabilir, neden olmasın? Çanta ben de sevmiyorum, beğenmedim. Tatlı görünüyorsun, şeker görünüyorsun. Yaşına uygun zaten, on sekiz yaşındasın.
Evet, küçüğüm biraz.
yedi veriyorum.
Çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.
İyi eğlenceler orada.
Sağ olun.